Sedat Peker suç örgütü lideri sürekli video çekip gönderiyor. İnandırıcı mı sizce?
Valla koskoca bir devlet bir mafyayla baş edemiyorsa ne diyeyim artık yani, Allah yardımcımız olsun. Her gelen böyle ahkam keserse koskoca bir devlet, koskoca İçişleri Bakanımıza. Adam oradan laf sayıyor, biz sessiz kalıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Yani bu artık devletin işi. Devlet buna bir el atması lazım.
Siz inandırıcı buluyor musunuz bunu?
Muhakkak. Suç örgütü derken?
Sedat Peker'in videoları. Hiç gördünüz mü?
Ben onu izledim de muhakkak bir örgüt işte yani. Muhakkak örgüt.
Sedat Peker suç örgütü lideri sürekli videolar paylaşıyor. Bunlar inandırıcı mı sizce?
Hiç değil. Bir mafya liderine bu ülke itibar etmez. Gelsin burada konuş. Evine baskın yapıldı diye şimdi oradan öyle rahat <laughs> konuşuyor. Gel de burada konuş bakalım. Anya'yı Konya'yı bir gör bakalım. Delikanlıysa delikanlılık şudur. Kendisi mafya, trilyonlar para kazanmış. Ona şunu soracaksın. Ayıp değil mi lan sen mafyalık yapıyorsun? Peki mafyalık yapmak delikanlılık mı?
Ama onun da söylediği ben mitingler yaptım. Bana izin verdiler. Polis koruması verdiler.
Bilemem. O benim dışımda bir şey. Yani ben onları bilemem. O öyle bir şey zaten benim konumun dışında bir şey. O yani benim söyleyeceğim o ama sen anladın ne demek istediğimi. <laughs>